Şehire dikkat et.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic, I win this.
Adı ayıptır, siz nerenizle oynuyorsunuz? Nasıl oynuyorsunuz bu oyunu? Aklımı yitireceğim. Niye bana hep böyle oluyor? Dora Özsoy'lu matematik dersine bugün hoş geldiniz çocuklar. League of Legends'ta genelde bir savaşı kazanıp kazanamayacağınız rakibinizin skoru ve sizin skorunuz arasındaki farkla hesaplanır. Hemen bir örnekle inceleyelim. Bu örneğimizde Ezreal'ın skoru on. Ayrıca Ezreal iki kere ölmüş. Ne yapıyoruz? ondan ikiyi çıkarıyoruz. Kaç etti? sekiz. Şimdi Ezreal'la bir ve bire giren zeki arkadaşımız Viktor için aynısını yapıyoruz. üçten yediyi çıkarıyoruz. Ne elde ettik? Eksi dört! Niye savaşıyorsun o? Bro maybe next time. Her şey yolunda. Calculated. Her şey gitti. Hazır mısınız? dört saniye içerisinde Jax ölüyor.
dört, üç, iki, bir.
Ö İnsan bu, dü- bu dünyanın saniyesinden bahsetmiyorum.
Helal.
İzle. Burada mecburen ulti attım. Ben yine tek başıma o noktada. Mesajıyla sağladığı etki ki wow, evil in that camp. Camp. Gerçekten. Benim bir killerden uzak durmam lazım. Çılgın eş mantıksız hareket ediyor. Çılgın eş. Tek başına gidip öldüğü için ben tek başıma kalıyorum. Az önce orada Fizz'le kalmamız gibi iki kişi kalmamız. Ee, her <laughs> seferinde şöyle yaptığı için oyun dışında kalıyor adam. O yüzden dört ve beş oynuyor gibi oluyoruz. Yapma eşçim. Yapma bebeğim. Sen kaçış mekanizması olmayan sıfır beş bir A D carry'sin. Morgan lütfen benimle kal diyor. Abi tek başına gidip ölmeyi bırakırsan seninle seve seve kalırım. Eşin oradaki yaptığı harekete çok anlam yükleyemedim. Ne yapıyorsun? Çok tehlikeli bir yerdesin biliyorsun. Orada Z çıkacak. Bak bak bak.
Fizz Bey. Onu kullanmak lazımdı ama ben böyle bir hamle beklemediğim için Ashe'ten geç hareket ettim. Bize de ben gölgelere karışır giderim. King Kong beni tutamazsan beni tutamazsın. Bir uçurum gibi düşerim zulüm toprağında. üç yüz altınımı girerim gölgelerime diyor. Gözlerim beni tutamaz diyor. Orada problem oldu. Sen gelme diyorum ben Evelynn'e. Ee, o da sağ olsun ricama tamamen e, saygısından ötürü saygı gösterip, saygısından ötürü virgül bir alternatif olarak saygı gösterip, aynı cümlenin devamı değil. Çok karışıyor bu işler. Ee, gelmiyor, takip etmiyor. Problem olmadı bu sayede. Hani gelmiyordun? Ashe Morgana yüzünden oyunu kaybettik yazdı. iki on yedi. Morgana yüzünden oyunu kaybettik dedi. iki on yedi. Bak. Bu benim oyun içerisindeki performansımda yaptığım ee, bir hata penceresidir.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Sen iki on oynuyorsun.
Your parents!
İki kere öldürmüşsün.
Who are your parents?
On kere ölmüşsün yirmi beş.
I'm gonna call Child Protective Services.
İki buçuk dakikada bir ölüyorsun.
It's time to stop!
Bu senin düzenli... Anlıyor musunuz? İnsanlar Vayne'in kanser olmasını falan, ay Ashe'in kanser olmasını falan diliyorlar. Hiç hoş değil. Şunun şurasında yarım saatlik bir oyun oynuyoruz yani. Gidip de millete ölüm, hastalık falan diliyorsanız gerçekten çok ağır sosyopatsınız. Acilen gidip psikolojik yardım alın bir yerden. Birkaç yıl sonra birini falan da öldürürsünüz siz muhtemelen. Bu kadar nefret bünyeye sağlıklı değil. Kesinlikle hayatınızda yanlış giden bir şeyler var. Bu noktada e, profesyonel yardıma bütçeniz yetmiyorsa bile gidin arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle falan konuşun. Deyin ben e, oynadığım otuz dakikalık bir oyun için tanımadığım bir insanın ölmesini dileyecek kadar gerizekalı bir ruh hastasıyım deyin. Ee, size gerekli yardımı yaparlar muhtemelen. Çekinmeyin bu noktada gerçekten. Sonuçta psikolojik rahatsızlık da e, bir rahatsızlık. Utanacak bir şeyiniz yok. O ölür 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 o ölür. Ölür o ölür ölür. O ölür ölür. Ölür o ölür öl artık aman tanrım. Ee, kimleri reportlayacağımı düşünüyorum da şu an.
Zaferin olduğu vaat edilen topraklara olan yolculuğumda bana katıl.